Aa, yeni gelmiş Philos Montaj. Sen onu versene. Bu hikaye bana bir yerden tanıdık geliyor. Abi evet. Ya Allahümme salli ala. Main. Main CT.
Oh my god. What? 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 What the fuck? What the fuck, brother?
Çevirecek mi bakalım, burada skor gelecek mi? Şimdi buzul pençe geldi. Ters tarafa ve inanılmaz bir oyun.
Tek yedim Naru'dan.
Hadi lan hadi vur. Oh be sonunda ya birini vurdum ya. O da benim gibi aptalın biri ama.
Oğlum çok kırıcısınız. Sevdiğiniz insana böyle söylenir mi? Sevdiğiniz insana şey diyeceksiniz. O**'mun obezi. Obez bu çocuğu. Basmaya gidiyor musun? Gitmiyor musun? Senin ananı s**eyim. O götünü kaldır. Kibarlık yok. Bas!
<laughs>
Fıtık attı. Fıtık attı.
Kapatmıyorum. Sen pushlayacaksan push abi.
Abi sinirlenince çok tatlı oluyorsun ama sen de halden anla.
Oğlum sen salak mısın? Valorant bilmiyor musun kanka? Patlatırken dönüyorsun zaten kafanı. Oğlum siz taşak mı geç? Siz taşak mı geçiyorsunuz benle? Amına kodumun lovları. Zaten bu patlarken dönülür. Kafanı döndürürsün. Ne yapayım, bütün kuş gelene kadar sağa mı döneyim?
Atmıyorum. Sen pushlayacaksan push abi.
Ya siktirin gidin Elonuzla oynayın ama.
Abi sinirlenince çok tatlı oluyorsun ama sen de halden anla, çok seviyorum seni. Bak bunu yazmasaydın seni banlamayacaktım ama şu an seni banlayacağım. 5 aylık abonesin, direkt banladım seni. Halden anlaymışsın. Git yapam, ne halinden anlayacağım seni.
<laughs>
Çok tatlı oluyorsun. Lan niye banladın adamı? Sevmesin beni, istemiyorum. Halden anla dediği için tilt oldum.
E basmayı unutmayın. E basmayı unutmayın.
Metot ne lan?
Intro var.
Evet, E basın.
P ile açın insta'yı.
Allah belanı versin sen. Aptal gerizekalı.
Seni salak aptal.
Vallahi ya, Allah kahretsin.
Vallahi Gürcüsün oğlum sen.
Hayır abicim, Türk'üm ya.
Kaç yıl önce Gürcistan'da yaşıyormuşsunuz?
Abicim babamın babasına kadar Türk, onun babasını...
Babanın babasının babası Türk değil.
Ya değil. Türk ama Gürcistan'da yaşamıyor. Gürcistan'dan kütüğü Gürcistan'da. Batum'da.
Abicim nereli yazıyor, nereli?
Batum yazıyor.
Batum neresi?
Gürcistan.
Gürcistan. E sen nerelisin şimdi?
Ben Türk'üm.
Kütüğün nerede?
Benim babamın babasına kadar Türk.
Kütüğün?
Kütüğün Fatih amına koyayım.
Fatih mi?
Evet.
Fatih'ten kalan ya. Şizo da gelmez. Arkadaşlar Şizo eşittir Eray. Sosyal anksiyetesi olan insanlar buraya gelemez.
Bence Eray gelir, Şizo gelmez yani.
Hatta Eray gelir, zorlasak gelir, Şizo hayatta gelmez yani. Çağrı... <laughs> Ağlan.
Selam olsun bu arada.
Büyük selam olsun.
Çağrı'ya da.
F. Niye kovdun lan adamı?
Ne kovacağım oğlum? Kardeşim kendine vakit ayırmak istedi.
Bak Hobbit'e de Hobbit de şey istiyor, hava temizliği. Baba bir dakika bir muhabbet ediyoruz da.
Hiç pişman değilim senin olmaktan, senin olma hiç pişman.
Mümkünatı yok öyle bir şeyin. Abi kıl dökücü önersene. Vallahi hiç kullanmadım paşam kıl dökücü ya. Götünü mü s**tireceksin? Tüy dökücü falan kullanıyorsan büyük ihtimalle onu da yaparsın kendine.
Adore Holly, Adore Amber. He tamam. Bu ikizlerin ortak hesabı Holly, Holly olan, Amber, Amber olan. Baksana aynısından iki tane var lan. Çok iyi oğlum. Bu kadar böyle güzel ikizler olunca harika bir şey oluyor ya.
Galiba.
Ve arkasına şöyle bir şok okum var. Nasıl ya?
Bayağı iyi. Bayağı iyi. Çok oku.
Mole attım uzuna.
Oraya yardım oku attım kanka.
Nasıl ya?
Çağrı bunu ne s**ker ha. Çağrı bunu var ya bam bam. İğrençsin. Ne oldu Gamze? Beyaz şov mu burası?
Güzeldi, güzeldi. İyisin.